Herkese merhaba.
Kısa bir video ile karşınızdayız.
Ertuğ bugün çok enerjik. Şimdi bugün size ne anlatacağız? Bugün size halk arasında sürekli bu bizim ahşabımıza tahta diyorlar. Biz çok üzülüyoruz. <laughs> Ne dememiz gerekiyor? Ahşaba ahşap dememiz gerekiyor. Ahşap nedir? Masif nedir? Tahta nedir? Kalas, tomruk bunlar ne demektir? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Halk arasında ahşaba işte tahta dolap, tahta ev vesaire çok kullanılıyor. Bize de müşterilerimizden bazen ahşap yerine tahta kelimesini kullananlar çok oluyor. Bu anlamda tahta ne demek şimdi?
Tahtadan masa istiyorum.
Aslında öncelikle tomruk ne demek? Bunu anlatalım. Sonra zaten tahtanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacağız.
Evet.
Tomruk nedir Ertuğ?
Tomruk ağacın gövdesindeki kabukların ve dalların ayrılmış haline biz tomruk diyoruz.
Bu gövdesini de biçerek işte daha kaba kesimli, ölçülendirilmiş haline de kalaslar diyoruz. Yani bunlar 6 santim, 8 santim, 5 santim gibi kalınlıklarda biçilmiş haline de kalas diyoruz.
Ebatları değişiyor.
Tahta neye diyoruz? Tahtaysa daha ölçülü, daha ince ve evet daha ince, daha enli, ince uzun parçalara da tahta diyoruz.
Son halini almamış tabii ki.
Yani bu bir kesilme biçimi. Tahta dediğimiz şey malzemenin kendisi değil, ahşabın kesilme biçimi. Nasıl ki bir kalas dolap diyemiyoruz, kalas masa diyemiyoruz.
Ya, tomruktan bir masa diyemiyoruz.
Tahta dolap, tahta masa da o anlamda o kadar yanlış oluyor. Malzemenin adı ahşap, ahşap masa, ahşap dolap demek çok daha doğru. Peki masif nedir Ertuğ?
Peki masif nedir artık?
Ve sürekli masif diyoruz. Masifi de çok böyle hakim olmayanlar, bilmeyenler olabiliyor.
Evet, masif yani gerçek ahşap. Öyle diyorlar çünkü öyle. Gerçek ahşap. Masif işte her tarafı ahşap olan malzeme. Biz ona masif diyoruz. Yani içinde herhangi bir kimyasal veya farklı bir malzeme olmayan
MDF, sunta, işte ne bileyim kaplama, hiçbir şey yok. Ağacın kendisi.
kendisi.
Masif.
Masif yani biz buna masif diyoruz. Yani bu tamamen işte baktığınız zaman içinde başka bir şey yok.
Masif meşe, masif çam, masif ceviz, o anlamda hani masif anlamı bu.
Ağaç. Masif, masif bu şekilde kullanıyoruz. Masif.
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 Masif bu.
Başka.
Seçtiğimiz tahta ve kalasların aynı tomruktan olması önemli. Neden önemli?
Çünkü yetiştiği yerle alakalı. Yani herkesin işte yoğurt yiyişi farklıdır deriz ya. İşte bu da onun gibi. O ağacın oturduğu yerde, durduğu yerdeki yoğurt yiyişi farklı. O yüzden cinsi farklı oluyor. İşte içindeki damar yapısı farklı oluyor.
Aldığı rüzgarı, güneşi.
Hani her şey farklı oluyor. Bakıyoruz ağaca. Aa, bu diyorsun, bu ağacın damar yapısı çok güzel. Tomruğu nerede diyorsun? İşte burada diyorsun. O zaman o tomruğu almak istiyoruz. Neden? Çünkü o zaman bütün ağaçtaki o damar yapısı düzgündür.
Ya da birbiriyle benzer renk ve dokuda oluyor. En önemlisi de bence bu. Şimdi şu yamaçtaki meşe ağacının o orada aldığı ışık, rüzgar, iklimle bir başka coğrafyadaki başka bir meşe ağacının aldığı iklim, yağmur, güneş, her şey farklı olduğu için de bu dokuda, evet, dokuda ve renkte mutlaka farklılıklar yaratıyor.
Farklı. İkisi de meşe.
Bu anlamda yani sırf coğrafya değil, o yamaçla bu yamaç arasında bile fark oluyor.
Evet. Bile farklar var, evet.
Bu videomuz kısa bir videoydu. Kısa bir bilgilendirme ama çok önemli bir video bence. Çünkü tahta gerçekten halk arasında çok ağza yerleşmiş bir kelime. Çok yanlış kullanılıyor.
Tahta.
Bundan sonra bizim videomuzu izleyenler bu konuya dikkat edecekler. Artık tahtayı o anlamda kullanmayıp ahşabı tercih edecekler.
Veya masif tercih edeceksiniz.
Masif, evet. Bugünlük bu kadar. Mutlaka beğenin, yorum yapın ve abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Olduğunu daha iyi anlayacağız.
Evet.
Tomruk nedir Ertuğ?
Tomruk nedir? Tomruk nedir? Tomruk tam olarak gerçekten tomruğun şeyi o mu ya?
Hadi Ertuğ.
Bir saniye ben bakmak istiyorum da. Yani tomruk kabuğundan ve dallarından ayrılmış. Kabuğundan ve dallarından. Yok, gidiyor benim kafam ya. Tomruk nedir Ertuğ?
Oho.
Yok, söyleyemeyeceğim gerçekten.
Ya ne var bunda bu kadar söylenmeyecek bir cümle? Budak ne ya? Kabuk kabuk. Dal. Biliyorsun yani bu. Bilmediğim bir konuyu anlattırmıyorum ki sana.
Tamam.
İçin mutlaka yorum yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Beğeniyorsunuz. Burada sana baktığım zaman tamamla. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Mutlaka yorum yapıyorsunuz.
Ne diyecektim ben? Bir bakınca ne diyorum ben? Yorum yapıyorsunuz. Ne diyeceğim?
Beğeniyorsunuz diyeceksin.
Çok güzel bak, bravo. 40 saat oldu, 40 saat.
Gerçekten düz ya adamlar, düz yani.
Allah'ım, bizim 1-0 olmamızla şimdi ne alakası var şimdi? Düz. Bizi beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Cevaplamak için buradayım.
Hiçbirini istemiyordu az önce. Bugünlük bu kadar.